Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok harika kareler gelmeye devam ediyor. Ee, Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni projesi olan Disney Plus'ta yepyeni kareler geldi. Ben de sizler için en önemli kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız, izlemeniz gerekiyor. Ee, sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in ve Can Yaman'ın yeni projesinden yeni kareleri sizler için paylaşacağım. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sizlere yepyeni e, kareler sunacağım. E, ve takipte kalın, izlemede kalın ki sizler de son detaylardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. En son görüntüleri sizler için paylaşacağım.